Bugün sizlere kamishibai etkinliği ile Atatürk'ün hayatını anlatacağız. Hadi başlayalım. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Bey, kız kardeşinin adı Makbule'dir. Atatürk ilk önce annesinin isteğiyle mahalle mektebine, sonra babasının isteğiyle Şemsi Efendi okuluna gitti. Asker olmak istediği için askeri idadiye ve askeri rüştiyesine gitti. Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra yenilikler yaptı. Bunlardan bazıları harf inkılabı, şapka kanunu, kılık kıyafet kanunu. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda hayatına gözlerini yumdu. Şu an mezarı Anıtkabir'de, başkentimiz Ankara'da yatmaktadır.